Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu odada kilitli kaldık. Bu ev de bizimdir. Şimdi şuraya bakar mısınız ya? Fotoğraflara. Ee, şimdi bu arada kameram abi. Ee, bu burada bir terlik bulmaya çalışacağız. Burada bir hayat kuracağız. Bir terlik bulmaya çalışacağız. Ondan sonra herhalde ay unuttum ya ne bulacağımızı. Neyse en son anahtar da bulmaya çalışacağız. Evet, şimdi başlıyoruz. Hadi gelin.
Anahtarla buradan kaçacağız.
Evet.
Burada, burada hiçbir şey yok. Boşuna bakmayalım.
Evet. Dur bakalım iyi. İşte.
Televizyona bakmayalım.
O televizyon ne saklayacağız? İçine mi saklayacağız? Gördüğünüz gibi.
Çiçeğe baktık. Çiçekte de yok.
Çiçek.
Çekmeceye bak.
Çekmece sonra bakarız. Şuraya gösterir misin?
Ha, terlik.
Terlik bulduk. Terlik demiştik.
Bir terliği ben takayım. Bu terliği ben ayağıma.
Evet, bu erkek terliği.
Aynen, burası zaten soğuk bir yer.
Kız terliği bulacağız şimdi arkadaşlar. Şöyle şuralara bakmak istiyorum. Aa.
Sonunda da anahtarı buluruz.
Evet. Anahtarı da bulacağız.
Öbür videoyu izlemeyi unutmayın. Çok güzeldi.
Yes, minder.
Bayağı da iyiydi.
Sen bak şuralara, ben bakıyorum.
Bu arada benim kanalıma da yarın video gelecek.
Evet.
Bugün geldi.
Evet, sen bak. Ben şuraya bakacağım, bakıyorum.
Aha, bir tane terlik buldum. Melek melek. Terlik.
Terlik. Kız terliği bu sefer.
Buldum.
Topuzun yok. Gel gel. Gel alta bakalım, alta bakmadık. Arkadaşlar gelir misiniz? Ya bu ne ya? Telefon koymuşlar şuraya.
Bir dakika.
Boş ver, boş ver.
Telefon vallahi telefon.
Arkadaşlar telefon koymuşlar. Şu yastığın arkasına da bakalım.
Aa, buldum. Bir dakika. Telefon belki bir işimize yarayabilir. Birini arar söyleriz bizi kurtarmalarını. Abi burada da yok. Hiçbir yerde yok. Şuraya bak.
Alma alma ya. Ne işimize yarayacak ki zaten?
Telefona bakın arkadaşlar.
Elini gösteriyorsun. Heh.
Telefon.
Sıkıştırmamışlar oraya. Şimdi biraz arayalım arkadaşlar. Zeka küpü kullan. Ben gerçekten iki saattir bir şey bulamadım. Bu kadar mı?
O zaman videoyu durduralım.
Yok durdurma ya.
Bir dakika. Videoyu durduralım.
Arayalım.
Geri geleceğiz.
Arıyoruz.
Devam ediyoruz.
Arkadaşlar bu arada ben televizyonun arkasına iyice bak.
Abone olmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar bu şu telefon işimize yarar mı?
Demek ki bakalım e aynen bu telefon bir işimiz.
Anahtar.
Anahtar mı? Televizyona benziyordu.
Evet arkadaşlar ilk baştan bulduk yani çok sevindim.
Telefonu.
O yüzden
Arkadaşlar buradan çıkıyoruz.
çıktık.
Hadi o zaman görüşürüz.
Değişik odalara geldik.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.